Hello, merhaba arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Ben yine bir börek tarifiyle geldim. Hadi hep birlikte bu böreği yapalım şimdi. Tava böreği diye geçiyor. İlk önce patateslerimizi güzelce ezdik. Evet, ezdik, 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 ezdik. Bu arada videomu nereden izliyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı toz biber koydum içerisine. Ve önceden doğradığım maydanozları ekledim. Bir tanesini büyük doğramışım ama geri aldım. Mükemmeliyetçi yanımı çok seviyorum tatlım. O yüzden her şey mükemmel olmalı. Evet, bunu böyle güzelce karıştırdım. Seviyorum. Şimdi böreğin sosuna geldik. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yağ. Ve şimdi burada sürpriz bir şey gelecek. Bakın bir tane yumurta ama yumurtada üç tane sarı var. Bayılıyorum böyle küçük sürprizlere ya. Gerçekten çok güzel. Bir tane soda kattım bu arada içerisine. Karıştıracağım. Küçük şeylerden mutlu olmayan insanlar hayatında daha fazlasından asla mutlu olmazlar. O yüzden küçük şeyler de olsa mutlu olacağız. Günün anlam ve önemini belirten sözümü de söylemiş bulunuyorum bu arada. Tabii videodan uzaklaştık. Biz tepsiyi yağladık. Üzerine yufkayı koyduk. Şimdi yufkayı güzelce soslayacağız ama dur şu konuyla ilgili birazcık daha açıklık getireyim. Gerçekten küçük şeylerle mutlu olmak bence e, hayata karşı bakış açınızı değiştiriyor. İlla e, çok önemli şeyler olmasına gerek yok. Yani yumurtanın üç tane e, sarısının çıkması da bence mutluluk verici. Böyle böyle hayatı seveceğiz arkadaşlar, ne yapalım. Bir de bu arada benim bir sıkıntım var. Bakın az önce geçtim. Bunu sizle de paylaşacağım çünkü ben samimiyetten hoşlanıyorum. Hiç böyle şov yapmanın anlamı yok. İlk katına doldurduğum patatesi ikinci katına bu kadar yetti. Ya neden ilk katına o kadar koyuyorsun arkadaşım? Hiç mi seni uyaran yok? Hiç mi arkadaşım birinci kata çok koydun, ikinci kata bir şey kalmadı diyen yok? Yok. Çünkü ben tek başıma yapıyorum bu tarifleri. <laughs> Hep de yani video çektikten sonra fark ediyorum. Diyorum Ayşegül böyle yapmışsın ama ne yapayım öyle çekmişim video, artık koymak zorundayım diyorum ve samimiyetinize güveniyorum. O yüzden sizi seviyorum. Evet, bu börekleri güzelce kestim. Bütün katını sosladım, gördünüz. Bütün sos, bütün katları soslu. Evde varsa üzerine susam ya da çörek otu dökebilirsiniz. Ay bugün çenem düştü. Böyle size konuşmak istiyorum. Böyle muhabbet etmek istiyorum. Börekten tamamen uzaklaştım bu videoda. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Nar gibi kızardı. Siz de videolarımı seviyorsanız yorum yapmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür ediyorum.